Genital estetik günümüzün en popüler konularından bir tanesi oldu. Neden popüler oldu? Çünkü insanlar bunu konuşmaya başlayabildi, sorabildi, doktora danışabildi. Doktorlar da daha rahat hastalarıyla konuşabildi. Genital estetik kişinin cinsel hayatında yaşadığı bir takım sıkıntılardan dolayı ortaya çıkabiliyor. Ya da e, normal hayatında, yani cinsel hayat içinde mesela bisiklet sürerken, spor yaparken, mayo giyerken yaşadığı sıkıntılardan dolayı başvuruyor birçok hastamız ya da işemeyle ilgili sorunlardan dolayı başvurabiliyor. Nedir bu genital estetik? Ya da bizler en çok ne yapıyoruz? Aslında daha kapsamlı, yani iç dudakların genital estetiği, dış dudakların genital estetiği, vajinoplasti, dolgu maddelerini kullandığımız ya da renk açıcılar kullandığımız kapsamlı bir konu. Ama sıklıkla en sık yapılan küçük dudakların genital estetiği, yani labioplasti.